A Z Trading kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk videomuz Trading Başlangıç serisinin part biri olacak bu. Bugün nelerden bahsedeceğim biraz açıklamak istiyorum. Bugün Trading Journal'dan, yani günlükten bahsedeceğiz. Biraz Edge'den konuşacağız, biraz disiplinden ve günlük hayatımızda neler yapmamız gerektiğini, bizi daha iyi trader neler yapar diye konuşacağız ve biraz da zihniyetten bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi ayrıca bu kanalda neler bulacaksınız ve bundan sonraki videolarımız neyle ilgili olacak, biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum. İlk olarak gerçek bir trade journal, yani trade günlük sistemi oluşturacağız ve bunu nasıl oluşturulmamız gerektiğini ben size bütün detaylarıyla anlatacağım. İkinci olarak playbook mantığı olacak. Playbook bizim için çok önemli. Bizim strateji defterimiz gibi ve pozisyonlara hangi kurallarla girdiğimiz bu defterde yazılı olacak. Bütün trade'lerde bu defteri uygulayacağız. Üçüncüsü ve bence en önemlilerinden biri risk yönetimi. Ne kadar risk etmemiz gerekiyor? Uzun dönemde nasıl kazanırız ve hangi riskte kazanırız? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Dördüncü olarak zihniyet. Zihniyet nedir? Günlük hayatımızı ve disiplini nasıl değiştirebiliriz ve daha iyi bir trader nasıl oluruz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve son olarak da verilerimizi, trading journal'larımızı ve bu verileri nasıl okumamız gerektiği. Benim geçmişimden de bahsedeyim biraz. Yaklaşık beş yıldır trade ediyorum. Uzun yıllar yurt dışında, Amerika'da yaşadım. Ve bu bana aslında şöyle bir avantaj sağladı. Ana dilim İngilizce olduğu için birçok yabancı kaynaklardan ve uluslararası mentorlardan, gerçek piyasa tecrübelerimden birçok şey öğrendim. Bu kaynaklar işte kitaplar, Mark Douglas'ın kitapları, Jared Tendler, diğer borsa psikologlarının kitapları, bunların hepsini birkaç defa okudum ve kendi sistemime bunları uyguladım. Bunları tamamen sizin için de Türkçe olarak hazırlayacağım ve birlikte bunları keşfedeceğiz. Evet, şimdi en önemli şeylerden biri olan Trading Edge'e geçiyoruz. Trading Edge yani avantaj nedir? Uzun vadede bize kazançlı olmamızı sağlayacak şey avantajdır. Buna ismi İngilizce'de Trading Edge deniliyor. Her işlem kazanmıyor ama bir edge'iniz varsa istatistikler sizin lehinize olmaya başlıyor. Sonuçlar tesadüf olmaktan çıkıyor. Kayıp her zaman bir sistemin parçası oluyor ama kazanç uzun vadede sürekli olmaya başlıyor. Aslında bunun gerçek tanımı şu oluyor arkadaşlar. Ya bugün kazanır mıyım? Değil ama tek bir trade'de değil ama yüz işlem sonrası nerede olurum? Ya bunun çok güzel bir örneği var.
Ee, yani oyun endüstrisi şirketleri, işte e, gazinolar, işte kumarhaneler, yurt dışında işte Las Vegas'taki yapılar. Bunlar aslında e, tek bir oyuna bakmıyor. Bunlar da aynı edge sistemini kullanıyor. Örnek vermem gerekirse bir rulet masası düşünün. Rulet masasında e, bildiğim kadarıyla otuz altı tane sayı var. E, yarısı bunların siyah, yarısı bunların kırmızı oluyor. Ve normalde oynayan oyuncu burada aslında yüzde elli şansla oynuyor. Herhangi bir e, renge basarsanız yüzde elli şansınız oluyor. Fakat bu şirketler buna şöyle bir edge getiriyor. E, buna bir yeşil sıfır ve bir yeşil çift sıfır ekliyorlar ve iki sayı daha ekleniyor. Bu onların edge'i oluyor. Burada aslında belki yüzde iki, belki onlara yüzde üç avantaj veren bir şey bu. Fakat uzun dönemde bu onlara kazandıran şey. Yani oradaki küçük bir avantajı onların onları kazandırıyor. Onun için bu tarz şirketler hiçbir zaman tek ele bakmıyor. Blackjack masasında da öyledir. Kurallar vardır mesela. Bu kurallar aslında bu şirketlerin edge'idir oyuncuya karşı ve uzun vadede her zaman onlara kazandırır. Öyle olunca biz de aslında bunun aynısını yapmak istiyoruz. Sistemimizi yaratmak istiyoruz. Kendi edge'imizi, yani piyasaya karşı avantajımız olsun istiyoruz. Ve bu avantajı da disiplinli olarak, kurallı girerek ve güzel bir playbook, yani bir strateji defteri oluşturarak yapacağız. Ve en önemlisi de bugün kazanır mıyım, tek bir trade'de kazanır mıyım değil, yüz işlem sonra nerede olurum sorusu olacak. Evet, şimdi diğer önemli şey Trading Journal, yani trading günlüğümüz. Evet, trading günlüğümüz nedir? Burada her işlemimiz olacak arkadaşlar. Girdiğimiz iyi işlemler, kötü işlemler, hatalar, bunların hepsini bir trading journal'ımıza yazacağız. Ee, ve bu şunları görmemizi sağlayacak. Hangi setuplarımız çalışıyor? Stratejimizi test etmemiz gereken parametreler neler? Ve ilerlemeyi görünür kılacak bize. Kendi gözümüzle göreceğiz. Kaç tane trade'e girdik? Hangi setup'la girdik? Ne kadar kazanıyoruz? Ne kadar risk ediyoruz? İşte e, profit faktörümüz ne kadar? Trade başı riskimiz ne kadar? Bunların hepsini ölçebileceğiz ve bunları ölçtüğümüz zaman da gelişmemiz sağlanacak. Yani uzun vadede sürekli olarak kazanmayı sağlayacağız. Evet, Trading Journal'ı tutmazsak peki neler olacak? İşte işler o zaman kötü gidecek. Çünkü neyi doğru yapıp neyi doğru yaptığımızı anlamayacağız. Aslında biraz burada kumar olayı, o kırmızı çizgi devreye giriyor ve biraz daha kumar tarafına geçmiş oluyorsunuz. Çünkü bir veriniz yoksa, bir günlüğünüz yoksa tamamen rastgele girmiş oluyorsunuz aslında çoğu şeye ve neden kazandığınızı ya da neden kaybettiğinizi hiçbir zaman anlayamıyorsunuz. Geliştiğinizi sanıyorsunuz çünkü para kazanmanın geliştiğiniz olduğunu sanıyorsunuz. Fakat arkadaşlar kesinlikle değil.
Belki bir ay kazanabilirsiniz. Fakat ondan sonra kaybetmeye başlarsınız. Aslında kaybın sebebini de bilmeyeceksiniz. Daha sonra sistem falan geliştiremeyeceksiniz ve çoğu kişi gibi sadece kaybetmekle kalacaksınız. İşte Trading Journal tam da bu. Aslında biraz burada kendi resmimi de koydum. Bu kendi journal'ımdan benim. İşte kazanma oranım yüzde altmış yedi örnek veriyorum. Bu profit faktör tarafı var. Bu profit faktörde e, kazandıklarınızın kaybettiklerinize oranı bölü. E, burada da e, trade başı ortalama risk ve kazanç örnek veriyorum. Ben de bir buçuk, bu ne demek oluyor? Eğer yüz dolar risk ediyorsam kazandığım trade'lerde ortalama yüz elli dolar kazanmış oluyorum. Evet, şimdi trading psikolojisine geldik ve tabii ki de Mark Douglas. Mark Douglas kimdir? Öncelikle biraz ondan bahsetmek istiyorum. Mark Douglas kendisi e, borsa psikoloğu ve birçok e, İngilizce kitabı var. Aslında trading psikolojisindeki çoğu şeyi ben ondan öğrendim. Mark Douglas'ın öğretilerinin başında ne geliyor? Biraz onları açalım. Kendisinin en büyük öğretisi aslında bana kazanmak istiyorsak önce kaybetmeyi düzgün öğrenmemiz gerektiği. Ve Mark Douglas ayrıyeten şunlara çok önem veriyor. Herhangi bir işleme giriyorsak belirsizliği kabul etmişiz demek oluyor. Yani bu aslında ne demek oluyor? Ee, önceki bahsettiğim slaytlarda da bir edge'iniz var. İşte yüz tane trade'e girdiniz atıyorum. Ee, bu yüz tane trade'in yetmişini kazanıyorsunuz ve otuzunu kaybediyorsunuz edge'iniz üzerinden. İşte bunu aslında kabullenme. Stoplarınızı oynatmama ve kazancın garanti olmadığını bilme. Çünkü her zaman siz çok iyi bir A artı setup'a girmiş olabilirsiniz. Ama karşınızda bilmediğiniz arkadaki belki büyük bir oyuncu, büyük bir e, yani parası çok olan bir kişi ne bileyim pozisyonlarını boşaltıyor olabilir ya da e, işte çok büyük bir pozisyon satın alıyor olabilir. E, bunun karşısında sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Aslında stoplarımızı bunun için koyuyoruz. Ve bu stoplar da bu oyunun doğal parçası oluyor. Ve e, genel olarak da aslında öğretisi şu. Bu bahsettiklerimizi zihninizde kabullenmediğiniz takdirde kaybı hazmedemiyorsunuz. Stoplarla sürekli kavga ediyorsunuz ya da stopları kapatıyorsunuz ve sürekli sistemi suçlayıp hesaplarınızı patlatıyorsunuz. Evet, çok uzatmak istemiyorum artık bu videoyu. Son olarak da disiplin ve biraz da günlük hayattan bahsetmek istiyorum. Trading ekranda değil, sabah erkenden bizimle başlıyor. Aslında bu ne demek oluyor? Gece az uyuduysak sabah yanlış kararlar vermemiz olasılığı yükseliyor. Eğer kafanız dağınıksa daha erken stop olabilirsiniz, stoplarınızı oynatabilirsiniz. Ve plansız bir gününüz varsa genelde plansız bir trader oluyorsunuz arkadaşlar. Ya burada ne önemli? Aslında alışkanlıklarımız çok önemli oluyor. Ya kendinizi şöyle düşünün. Sadece bir trader değilsiniz. Aslında siz Belki kendinizi olimpiyatlara hazırlayan bir sporcu olarak düşünebilirsiniz. Genelde yüksek performans sporları da dahil, yani mental olarak e, yüksek kapasite isteyen işlerde, bu trading de dahil, e, genelde önemli bir e, rutininiz olması, sabah bir disiplininiz olması kesinlikle gerekiyor ve bu işinize aslında yansıyor. Ben iyi bir trader olmaya başladığımda aslında hayatımda daha disiplinli biri olmaya başladım. Daha e, rutinlerimi daha iyi uygulamaya başladım. Ve orada yaptığım kazanımlar bir bakıma trading'e de yansıdı. Özellikle e, işte telefon, işte video, oyun oynamadır, sosyal medyadır. Bunları biraz hayatımda kısıtladım. Çünkü bunlar doğal olarak e, dopamini hızla arttıran şeyler ve ucuz dopamin sağlıyor vücuda ve beyne. Ve ucuz dopamin aldığınız zaman e, ve buna alıştığınız zaman trading çünkü özünde sıkıcı bir iş oluyor ve bu sefer başında ne bileyim bir iki saat hiçbir setup görmediğinizde başında oturmanız gerekiyor sıkıcı olarak. Ve siz bunu yapamıyorsunuz. Neden? Çünkü beyninizi ve zihninizi hızlı dopamine, işte sosyal medyada hızlı dopamin almaya eğittiğiniz için sabırsız oluyorsunuz. İşte belki o gün canınız sıkkın uyandınız ve o sıkıntıyı işte piyasada para kazanarak ve işte dopamin alarak kendinizi mutlu etmeye çalışıyorsunuz. Bunlardan bahsedeceğiz ve disiplinin ve günlük hayatın bizi nasıl etkilediğini detaylı olarak konuşacağız. Zaten ben bu slaytların hepsinde ayrı ayrı videolar da yapacağım detaylı. E, evet. Bugün bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu kanalda journaling konuşacağız. Yani borsa günlüklerini konuşacağız, psikolojiyi konuşacağız ve disiplin üzerine konuşacağız. Amacımız bir sistem kurmak ve uzun vadeli düşünmeyi öğrenmek. Zaten bundan sonraki videolarda artık biraz daha trade'lerimizi göstereceğiz ve size sistemimizi anlatmaya başlayacağız. Sadece bugün böyle bir genel bir konuşmak istedim ve neler öğreneceğimizi size biraz açmak istedim. Ben Ahmet, burası A Z Trading. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.